Bölüm 79. Beklenmedik Durum. Sangre belki ustasıyla beraber aşağı inmedi ama kendini doğayla bütünleştirmeye başlayınca değil gülüşme, yerdeki karıncanın ayak seslerini bile duyabilirdi. Attığı ok ustasından aldığı özel olanlardandı. Bir tanesini daha yayına takmış, öfkeli gözlerle hedefini arıyordu.
Gafiller! Kendinize ork savaşçısı mı diyorsunuz? Bir kişi daha aynı hatayı yaparsa düşmana bırakmadan canını ben alırım.
Çekiçdöven hiddetle haykırdı. Zaten günlerdir kendilerine gösterilen toleransın altında eziliyordu.
Sakin ol Çekiçdöven. Önce düellonun şartlarını belirleyelim. Kızımla mücadele vermek istiyorsan evvela benle konuşacaksın.
Alyon dev ayısının üstünden indiğinde güç hayvanı iki ayağının üstüne kalkarak kenara çekildi. Manzara muhteşemdi. Böyle bir yaratığa baş eğdiren adama dost düşman ayırt etmeksizin herkes hayranlıkla bakıyordu. Nafız sahneye seyirci kaldı zira kendi güç hayvanını bunca orkun içinde çıkarması mümkün değildi.
Söyle bakalım düşman şefi, nedir aklındaki düşünce?
Çekiçdöven her şeyin farkında olsa dahi kuyruğu dik tutmak zorundaydı. Ne de olsa beyaz ayının oğluydu.
Kazanırsan sizi çevreleyen orduyu geri çekeceğim ve düşmanınızı aşağılamış şekilde evinize döneceksiniz.
Alyon yine düşmana bir çıkış yolu sunuyordu. Her seferinde takındığı naif tutum, Nafız'ın sabrının son zerresini dahi tüketmişti. Etrafları sarılı ork ordusunda yüzler gülüyordu. Bu şekilde evlerine geri dönerlerse utanmak zorunda kalmayacaklardı.
Lakin eğer kızım seni yenerse ordum ve sen benim esirlerim olacaksınız. Konuş bakalım Ork steplerinin sözde en büyük savaşçısının oğlu. Cesaretin var mı?
Şartların ikinci kısmı tam bir felaketti. Alyon baharı göstererek ümitlendirdiği düşmana kışı yaşatıyordu.
Sadece bunlarsa sözünü etmeye bile değmez. Çadırımdan savaş çekicimi getirin.
Genç kumandanın geri adım atmaya niyeti yoktu. Yardımcılarına yüksek sesle emrini verdiğinde her şey açıklanmıştı. Kısa süre sonra iki ork ellerinde heybetli silahlarıyla birbirlerinin gözlerinin içine bakıyordu.
Başlayın. Meydan yiğit görsün bakalım.
Nafız'ın sözleri fitili ateşledi. Rakipler hızla birbirlerine doğru hamleye kalkıştılar. Dişi orkun elindeki kargılı baltası parlıyordu. Çekiçdöven arkasında büyük bir tokmağı olan çekiciyle ilk darbeyi vurdu. Yarmagül hamleye karşı silahını kaldırmadan kıvrak bir vücut hareketiyle karşılık verdi. Silahlarını çarpıştırmayı düşünmedi. Hareketi rakibinin gülümsemesine neden oldu. Olası bir çarpışmadan üstün taraf olarak çıkacağından emindi. Genç komutan saldırılarına hız kesmeden devam ederken Alyon'un kızı sadece savuşturmakla yetindi. Partenia'yı kuşatan orklar durum karşısında sevinçten naralar atmak istese de surların tepesinde bekleyen okçu nedeniyle aralarında dahi konuşamıyorlardı. Durum bir taraf için vahim denecek noktaya doğru hızla ilerlemekteydi. Saldırılar en sonunda hedefini bulacaktı. Beklenen anın gelmesi çok sürmedi. Kombine bir atak gerçekleştiren Çekiçdöven, karşısındaki dişi orkun kaçamayacağı bir açıdan çekicini salladı. Vaziyet, savuşturmanın imkansız olduğu bir vuruşun karşısında kalan Yarmagül için pek iyi görünmüyordu. Bunu gören dişi ork, savaş boyunca ilk defa saldırı duruşu alıp vuruşunu gerçekleştirdi. Yerdeki toz dumana karışıp iki savaşçının etrafını kapladığında bütün savaş alanı sonucu görmek için sabırsızlanıyordu. Çekiç dövenin savaşçıları gayet rahat şekilde beklerken diğer tarafta gözle görülür bir telaş mevcuttu.
Tüm yapabileceklerin bu kadar değildir umarım. Silahımı sana karşı kullandığıma pişman etme beni. <laughs>
Yarmagül sonuna eklediği kahkahalarla tamamladığı konuşmasını yaptığı sırada izleyenlerin duyguları hızla yer değiştirdi. Sağ kanattaki savaşçıları galeyana gelip ağızlarına ne geldiyse söylüyorlardı.
Kesin sesinizi!
Tok bir ses alanı inletti. Şef Alyon kendi savaşçılarına çıkışıyordu.
Kuşatma boyunca bağırıp durmuşsun. Bu yeteneklerine mi güvendin? Şimdi iyi izle. Sana bir ork savaşçısı nasıl dövüşür göstereceğim.
Yarmagül hızını kesmedi. İğneli laflarının ardından koca baltayı sapının dibinden tutarak kafasının üstüne kaldırdı. Sağ eliyle şaşkınlığını henüz atamamış rakibine şiddetli bir darbe indirmek üzereyken genç komutan panikle silahını vuruşun yoluna koydu. Baltası hafiften geri seken dişi ork hızla ileri fırladı. Kendi silahını bile geçecek derken bu sefer sol eliyle sapından yakalayıp yandan bir kesiş gerçekleştirdi.
Yoluna yine savaş çekici çıkıyordu ama bu her şeyin bittiği anlamına gelmeyecekti. Yarmagül silahının ağırlığını her vuruşta en yüksek verimle kullanmanın peşindeydi. Her darbede de rakibinin dayanıklılığını düşürmeyi amaçlıyordu. Sağ üstten bir vuruş yaptıysa balta daha düşmanın üstündeyken hızla yer değiştirip ters eliyle kontra açıdan sıradaki darbeye geçiyordu. Çekiç dövenin son yaptığı beşli ardışık vuruşlar kalabalığın takdirini kazanmış olsa da şu anda izledikleri bambaşka bir seviyeydi. 10 vuruştur nefes almak için bile ara vermeyen Yarmagül herkesi kendine hayran bırakacaktı. Yalnızca tek bir kişi onu izlemeyi bırakarak kalabalığın içinden başka birini arıyordu. Gösterinin tadını çıkaramayan kişi Nafız'dı. Dikkatli bakışlarla öğrencisi kitap kurdunu arıyordu. En sonunda onu buldu ama öğrencisi sanki bunu tahmin eder gibi kafasını başka bir yöne çevirerek anlamamazlıktan geliyordu. Yarmagül savaş tutkunu olarak doğmuştu. Özellikle Nafız tarafından aşağılandığı zamandan beri durmadan çalışıyordu. Ödül zindanından kendine yaraşır büyük bir silah alınca biraz keyfi yerine gelir gibi olduysa da kalbindeki yara kapanmadan durmaktaydı. Kitap kurdu kardeşinin haline kayıtsız kalamazdı. Her ne kadar ayrı dünyaların orkları olsalar da cılız erkek orkun yüreği çok genişti. Ustasının verdiği kitapları okuyup hafızasına aldığından ötürü koca baltayı gördüğü gibi aklına müthiş bir fikir düştü. Ustasının tepkisinden çekindiği için ilk başta biraz bekledi ama bu olay askeri güçlerini de etkileyecekti. Bir cesaret kardeşini karşısına alıp ona taslak olarak hazırladığı teknik kitabını verdi. O andan sonra artık geri dönüş yoktu. Kardeşinin kaderinde kilit bir noktayı değiştirmişti. Nafız öğrencisinin tavrı sonrası biraz sinirlendi. Süren savaşın arasına girip kendisine ulaşamadığı için de eli kolu bağlıydı. Mücadeleyi izlemeye geri döndü. Dişi ork 20. ardışık hamlesinden sonra nihayet silah barajını geçecekti. Çekiçdöven acı bir çığlık attı. Üstünde zırhı olmasına rağmen göğsüne yediği darbe nedeniyle birkaç kaburgası kırılmıştı. Muhteşem ekipmanı onun bedenini direkt darbelerden koruyordu ama vuruşun oluşturduğu baskıya o bile engel olamazdı. Metrelerce uzağa savruldu genç komutan. Feryadıysa kulaklarda çınlıyordu. Savaşçıları şaşkınlık ve utancı aynı anda yaşamaktaydılar. Yıllardır emrinde oldukları adam nasıl bu hale gelebilirdi? Yarmagül baltasını yere sapladı ve etrafını kibirli gözlerle süzmeye koyuldu.
Tek bir darbe almadığı rakibini kopuk uçurtma gibi savurmuştu. Derken bakışları Nafız'la kesişti dişi orkun. İfadesi bir anda değişti. Mahcup bir şekilde başını eğerek gözlerini kaçırdı. Kullandığı tekniğin kaynağının kendisinden geldiğini biliyordu. Kalbindeki en büyük diken biraz daha büyüdü. Büyük bir baltayla sürekli el değiştirerek yapılan ardışık saldırılar. Belki de bugüne kadar ork stepleri üzerinde görülmesi imkansız bir şeydi. Mora'nın hatıralarında bile bu tekniğin uygulandığı görüntüler yoktu. Yalnızca başlangıç duruşu ve sahibinin adı çok netti. Viento'nun efsane tekniği, Corte de Viento. Onu Kutsal Kan Tarikatı'nın 3. şeyhi yapan saldırının temeli. Tarikat ile paylaşmadığı sanılan gizli yeteneğinin sadece izleyen kişilerin anlatmasıyla çizilen eskizleri mevcuttu. Lideri olduğu tarikatta bile teknikle eğitim görebilen bir kişi bulunmuyordu. Çünkü kitap kurdunun ödül zindanından aldığı hediye onlarda yoktu. Yazılanları ve çizilenleri zihninde sentezleyen Ork, neredeyse icat eden kişinin yazacağı kadar detaylı bir kitap çıkarmıştı ortaya. Nafız konunun üstünde çok durmamaya karar verdi. Ne de olsa hesabı kesilecekler listesinde duran bir tarikatın tekniğiydi. Eninde sonunda ustasına yapılanların intikamını alıp onları tarihten silmeye yemin etmişti. Nafız, kitap kurdu ve Yarmagül kendi hesaplarına düştüğü sırada un çuvalı gibi yere serilmiş genç komutan yavaşça ayağa kalkıyordu. Bölüm sonu.
And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.